Çocuklar son e, uzayla ilgili çalışmamız bu. Şimdi burada bakın galaksilerimiz var. Samanyolu, Andromeda. Bunlar e, sarmal galaksi ya da çubuklu sarmal diye de geçiyor bazı kaynaklarda. Şuradaki e, ise düzensiz bir galaksi. Tüm galaksiler uzayda tek yönlü bir hareket eder, dönerler. İçerisinde yıldızlar var, nebulalar var, gezegenler var. Bizim dünyamız Samanyolu galaksisinin avcı kolunun güneş sisteminde bir gezegen. Şimdi şurada bir sorumuz var. Bakın sorumuzda diyor ki işte takım yıldızları gökte birbirlerine göre e, zamanla aynı kalan, değişmeyen yani konumları değişmeyen yıldız topluluğudur. Hangisine ait yukarıdaki bilgilere ait bir takım yıldızı değildir şeklinde soruyor. Orion takım yıldızı, Küçük Ayı takım yıldızı, Kuzey Tacı takım yıldızı ama Halley takım yıldızı değil. Bu arada takım yıldızındaki e, yıldızların renkleri birbirinden farklıdır. Şurada doğru yanlış etkinliği var. Kilometre gök biliminde mesafe birimidir. Hayır, ışık yılı mesafe birimi. Yıldızların tümü aynı renktedir, değildir. Kırmızısı var, mavisi var. Güneşimiz orta büyüklükte, doğru. Evrende çok sayıda galaksi var. Evrenimiz genişliyor, doğru. Sondalar insansız araçlardır, doğru. Rasathane her yere kurulur. Her yere kurulmaz. Yüksek yerlere kurulur. Burada ise burada Halley ile ilgili yani bu kuyruklu yıldız Halley hakkında bilgiler verdim. Kuyruklu yıldızımız Halley, bir de Hale-Bopp diye, bir de Ikea Zenk diye kuyruklu yıldızlar var. Gerçek yıldız değil çocuklar. Kirli bir kar topuna da benziyor bu yıldızlarımız. Burada hangisi uzay e, araştırmaya üretilemez? Alüminyum tencere. Diğerlerinin hepsi uzay araştırmaları sonucu üretilmiştir. İyi çalışmalar.